FRP MRP ne oldu?
FRP şey mi?
Hı.
Roll 20 falan mı?
Ya herhangi bir şey ya.
Ya bir ara durdu onlar ya. Bizim oyuncular falan yok. Berilerle falan yapıyorum daha çok artık.
Ay.
Şey, House on the Ha, The Betrayal on the House on the Hill'ın kutusunu aldı. Oyununu aldı.
The Betrayal on the House on the Hill and the...
<laughs> Betrayal
The Betrayal on the House on the Hill! Senle oynamıştık değil mi onu?
Aynen. O şey Onat vardı işte onu.
Ha. Onu aldık işte. Baya onu oynuyoruz ya. Bir 10 bir Munchkin oynuyoruz zaten.
Beyler yalnız köpek gibi pingimiz var.
Oğlum şöyle adam akıllı sosis FRP oynasak ya iğrenç iğrenç.
Ne yapacağız onu?
Oynayacağız ya. Büyük bir ihtimalle Ocak ayında oynayacağız ama.
Uğur bu pingi ne yapacağız ya?
Kaç?
Benim 99, 100, senin 93.
Benim de 90.
Hayırdır amına.
Arkadaşım 5 olsa şikayet ediyorsun. 99 olsa şikayet ediyorsun.
200 olması lazım. 200.
200 olması lazım oğlum. Allah Allah. <laughs> Sabahtan beri diyoruz ya.
Let's go fialars. Yani.
Tamam ya. Tam clutch marka.
Clutch mı?
Aynen. Clutch of Clans beyler.
<laughs>
Of ya bu haritayı çok seviyorum. Sabah kadar cobblestone yapacağım.
Ben bir Ash vs. Evil Dead'i izleyeceğim. Görüşürüz.
Hadi git.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Abi birisini çok pis bıçakladım ya.
Tamam ya aldık oyunu beyler. Sıkıntı yok. Atın silahları. Heh. Aa, bir rush.
Bırakma.
Bir rush kanka tabii ki.
Yürü.
Where do we go?
Durmadan yalnız. BB.
Let's go be my friend.
Okay, let's go be my friend indeed.
Let be.
Lan casual oynadım alıştım şimdi Deniz'in kafayı sıkıyordum ya bir şey olmayacak sanıyorum.
Vururum var ya.
Casual.
Ben nereye gidiyorum peki?
B'ye gidiyoruz B. B'ye gidiyoruz dedik, adam A'ya giriyor ya.
Let's go fialars.
Geçti oğlum o. Eskiden de onlar.
Flash.
Drop house'a dikkat edin.
Drop'a flash atıyorum, adam atladı anasını satayım.
Abi aşağıda adam var yani dikkat. Süper.
Ha, aldım.
Şimdi bir dakika. Evet buradan. Sola sağa dikkat.
Aldım.
Come be my.
Ben birini daha sıçtım.
Plant.
One low HP. One chicken out.
Chicken house ya. Ölmedi. 3'e 1'siniz abi. Evet çok iyi.
Tamam aldık zaten.
Süper.
Plant plant para ver.
Aynen aynen. Ama kurmuyor işte bombası ya.
Hadi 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 hadi.
Kurdu.
Hı.
Kurduk.
Yine bir aşağı abi.
Kurduk. Allah Allah.
Yok geç kuruyor ya ama.
Abi.
Eskiden şeye girince direkt kuruyordu.
Geç kuruyor artık ya.
Site'e girince.
Sana demiyorum yoksa canım benim.
Kuruyoruz ya.
Karşıda da pro takım var ya bak.
Aynen.
<laughs> Let's go fellas.
Yürüyün yürüyün.
Güzel.
Yakuza.
Hayvan gibi
Helal be.
Let's go, my friend.
giriyoruz.
Helal be. Helal be.
Hayvan gibi giriyoruz. Hayvan gibi. Ben şu P90'ı alayım da bedava P90 yapalım.
Oğlum bu ne lan?
Mezarcı gibiyim yemin ediyorum.
Biraz
İki mermi sıktım sadece yerden bedava silah aldım gece.
Kurmadı ya.
<laughs>
Kurma ya. Ben hala adam öldüremedim göremediğim için. Sıktım, Deniz çaldı. Hırsız Deniz.
Ben çalarım öyle.
Bir BRH daha deneyek sonra değiştiririz ya.
Kanka bu round eko olabilirler yine.
İşte o yüzden dedim ya.
Çünkü demin eko yapmışlar değil mi?
Hı hı.
Bu roundda eko yapmak zorundalar.
Aynen. Demin yaptılarsa.
Veya famas mamas alacaklar. Kafama atlayan hayvan kim?
Today.
Oo. Çok çok pis kör oldum. Çok pis.
Pardon ya, o benden de.
B boş lan. Gir gir B.
Drop'taydı.
B boş. Plant B, plant B.
Kapıya dikkat edin abi. Plant.
Oh, plant bomb, my friend.
Kapı kapı kapı.
How do I plant?
Bir kişi kalmış lan zaten.
Plant, press E, my friend.
A'da o da.
Okay, I am planting bomb. It is done, my friend.
Ya ben yine alamadım ya.
Oh, my friend, Peter, danke.
Ana.
You are very good, my friend.
Oh, you can German, nice.
<clears throat>
Tamam, ne yapalım?
Silah isteyen var mı?
Oğlum
Valla
Al.
karşı takımdaki klandan bizde var lan bir tane.
hani? <laughs>
Dude, your clanmates suck.
Your clanmates suck.
Real bad.
Real bad.
They are not my clanmates.
Then
Then what are they?
Really?
Abi ben mid'den tanıtım mid'den gidiyor.
I just put a tag in there to see the ranks.
Batman'le beraber mid'den gidiyor.
Ha.
They are MGE, MG2, MGE, LEM, LE. They suck.
you sneaky bastard.
Sneaky bastard.
Yeah.
Watch out.
Watch out.
Nice shot.
Nice shot.
Thank you, Pro 90, my friend.
Herif taşıyor ya.
B temiz.
Öldü.
Oh, two more A.
B is clear.
Go B,
Go B, go B, go.
Go B, go B.
go B, go.
Aynen, B gerçekten temizmiş. İki kişi falan kaleyi tutmuşlar ya.
One's coming.
<clears throat>
Afirmatif.
Salak.
Geliyor Deniz. Geldi.
Aa!
Oh my god.
Biraz daha bekleseydim ya.
Sen niye benim Mektenimi aldın ki bana P90 attın?
Ne bileyim ben ya.
<laughs> Neden öyle bir şey yaptın ki?
Ah, whatever.
Trend Killer, you suck. <laughs>
Silah lazım mı dedi, P90 attı, benim Mektenimi almış yerden.
My friend, you had time, my friend.
Ya bu çocuğu Eagle'a kim boostladı ya?
Beyler başlarım bak, sonra rencide olursunuz ha.
Başlamazsan adam değilsin.
Başla başla.
Ya aman başladım.
Where do we go now?
Ayaklarımı falan indireyim.
Let's go A.
Yine aynı şekilde ya.
Okay, my friend, let's go fast.
Okay, my friend.
We must work together. Beraber çalışmamız lazım.
Get dola çaka.
Oo.
Oo.
Orada orada sağda çıktı.
Abi.
Çıktı. Hah tamam. Malot'tan çıktı var.
Oo. <laughs> Deniz eyvallah.
Kanka tebrik ediyorum.
Okay. El bombasının üzerine niye gidiyorsun?
Eyvallah.
Kanka tebrik ediyorum.
Okay. El bombasının üzerine niye gidiyorsun?
Oğlum kördüm.
Kick report.
One lower mid.
Report Deniz ya.
Lan tam öldürecektim adamı ya.
Şu ellerim çok soğuk ya.
Be clear.
<clears throat>
Deniz, orada adam var solunda.
One door.
Öldüm kanka.
Adam.
Kanka mümkünse dürbün açık çıkma.
Bunu öldürecektim, bombayı öldüm ya.
Abi bombayı attım, orada kırmızıyı gördüm, sana gidiyor. Sen ne yaptıysan. Neyse.
Hala bayağı paramız var ya.
Adama saldırıyordum ya.
Let's just take it slow and stay in the tunnels and do some shit.
Let's just take it slow and stay in the tunnels and
Okay, let's take slow, rush to B.
Don't rush.
don't rush.
Okay, slowly rush B.
Okay, let's go.
Yeah,
Yeah, festina
<laughs>
Festina lente.
lente. Yeah.
Yeah.
Ben değilim o.
Onu kim attı?
Ben değilim.
Hangi hayvana?
Abi ben sürekli
Batman.
What are you doing?
kör oluyorum.
Alo, beni öldürüyor bu adam.
Sürekli bir kör olma durumu hakim amına koyayım.
Bu adam beni öldürüyor.
Ve bana da sıkıyor.
Ah.
Batman bak bak bak.
So they are your clanmates after all.
So they are your clan mates after all.
Orospu çocuğu. Hakikaten klan arkadaşları yüzünden kaldı. Aa! Aa! Aa, beni de öldürüyor. Bak çocuk Batman. La sıkma.
Abi kickliyoruz herifi.
Evet. Ayda.
Yok şey olsun ya. Ne derler?
My friend, what are you doing?
He's just helping his own clan.
He's just helping his own clan.
Yeah, he's helping his own clan.
Aa.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Reportluyoruz abi. Hep beraber.
Alırsak şöyle var ya.
Hep beraber reportluyoruz.
Hadi oğlum.
Ne yapıyoruz?
Griefing işte.
Reportladım.
Hadi oğlum.
Report him for griefing.
Hadi lan, helal lan.
Nice job man. Well done.
Atılacak zaten bir daha aynı şeyi yap.
Kanka ama kötü olur. Bizim için kötü olur kitle. Ya bir tanemizi öldürür falan.
Aynen.
Just go kick him.
Kick him please.
Come on, before he can do any more damage, just kick.
İki kişi falan öldürdü ya. Ne yapıyoruz?
Adam direkt bana daldı ama ya.
Bana da sıktı, hepimize sıktı ya.
Evet, sonra beni öldürdü.
Hepimize sıktı yani adam.
Drop'a bir flash'ınızı alırım ya.
Kanka bende flash yok zaten, orada değilim ben.